Bu nasıl bir yetenek amına koyayım ya? Duro do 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 do. Ruddy ha? Okey.
Para. Para.
Para.
Para.
Para.
Para.
Çok güzel.
Para.
Çok güzel.
Para.
Çok iyi abi.
Para.
Tamam abi. Para.
Oo. Para.
Çok güzel.
Para.
Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Edince yine sallayacaksın Enes
Oha! Oha! Buradan mı? Bu kadar benzemez ya. Bu kadar bu bu abartı oğlum. Bu ne diyorsunuz ya? Siz kapatın kepenkleri, gidelim amına koyayım. Küçük olmamış mı ya? Bu baya küçük olmuş ya. Hayat. Yorucu. Yorucu. Et karambit. Güzel. Güzel. Sik. Sik. Anasını sik.
Fazlaydı bu bu arada.
Oh shit! Spy! Spider-Man! Spider-Man! I'm a big
Tebrik ederim. Siktin anasını ortalığın. Ne diyeyim ki? Geldi yine o klavye. Bu klavye yine geldi.
Yo, are y'all seeing this? Bro, what the hell is going on? Yo, your back okay, bro? Nah.
Oğlum bug'a girmiş arabaya benziyor amına koyayım.
All I am, am is a man, man. I want the world in, in, in my, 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 my hands, hands. I, I, I hate the beach, but, but, but I stand in California, California, California with my
Abi. Abi lütfen normal zıpla ya. Ne olur ya. Böyle bir... Kafasıyla mı oynuyor acaba gerçekten de ya? Oh bir rahatladım ya. Bir saniyelik onu görünce harbiden bir keyfim yerine geldi. Baba biri oyunu oynayabiliyor mu acaba bu amına kodumun videosunda biri bir, bir şey yapabiliyor mu yani ki?
Su edit. Su edit.
I've been here sixty years and I'm still not bored. There's absolutely nothing that I can't afford. And I found that almost everything is made of cardboard. And there's absolutely nothing I can't sing with weird chords and.
Dust iki'de yanlamaca sarardı ya.
Geri dön, geri dön, geri dön. Kalan olmadın, giden olmadın, bana bir kere gülen olmadın.
O bokluğun ayrı bir tadı vardı ama ya. O o bok gibi olmasının ayrı bir tadı vardı ya.
Kalan öyle ben, giden öyle sen, bu gidişle ben biterim anla.
Onun ayrı bir güzelliği vardı oğlum ya. Amına koyayım, shader paket ne hale getirmiş oğlum oyunu. Çok iyi duruyor bu arada. Bayağı iyi duruyor bu arada. Başka bir hayatta Henry Cavill olarak gelmek vardı ya.
I am a victim of my own success. Conquest. I don't even get a real name. Only a purpose.
Ya ben bu bölümü nereden izledi herkes? Ben bilmiyorum. Ben bu bölümü izleyemedim amına koyayım ya. İzleyemedim Ejder, nerede olduğunu bilmiyorum bölümün. Son sezonu izlemedim mi son sezonu? Oğlum izledim de son sezon böyle değildi ya. Son sezonu izlediğimi hatırlıyorum ben. Neyse abi, oyuna geçiyorum ya.